Kıymetli dostlar, Lucifer'ımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Paraları eziyoruz, paraları saymaktı derdim. Keyifli keyifli gidiyor. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Bu para ezme serisi gibi bir şeydeyiz şu an. Umarım seviyorsunuzdur. Yeni bölümdeyiz efendim. Sponsorum Dijipin'den indirimli, güvenle ve kolayca app alabilirsiniz. Aynı zamanda diğer oyunların şeyleri de var, paraları da var. Metin 2'ye kayıt olmak istiyorsanız da aşağıda kayıt linkimiz var. Onu da belirteyim.
Hadi başlasın.
Başımızın belasına yine parayı harcadık. Başımızın belasına yine harcadık paraları. Başımızın belası bu sefer bize kar ettirecek. Gerçekten böyle tatlı bir öpücüğe çok ihtiyacım var. Hem de pırıl pırıl tam. Vallahi tam pırıl pırıl ya. Pırıl pırıla inanırım ya. Hadi babalar. Alev yap artık bir şey. 137 won 81 tane alev. Efendim tık. Tık. Bu sefer şu üstten bakacağım. Şuradan bakacağım. Hadi oğlum ya. Vallahi lütfen oyunum çok rica ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. STR ort zarar çift or STR yani. Abi vallahi hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Mat gibi ya. Hiç efsun gelmiyor. Yani sanki mata atıyorum abi. Vallahi mata atıyorum sanki. 8 tane falan attık. Bir kere 2 efsun geldi. Hepsinde duvar ya da tek efsun geliyor ya. 3 efsun hiç göremedik bile. Arkadaşlar bizim şans meleğimiz. Şans meleğimiz Lalune. Ali dedi 25 tane dedi. Alev var dedi. 55 tane mi al dedi. 53 tane mi al dedi. 58 tane mi al dedi. Bize bir alev al dedi. Ali dedi maddiyat eksi 750 ya dedi. Maddiyatı dedi güncelleyelim dedi. Maddiyatı dedi artıyı alır mısın ya dedi. Nasıl yani reis dedim. Maddiyatı dedi artıyı al dedi. Arkadaşlar en iyisi STR çift ort. Maddiyatı artıya aldık. Şimdi bizden yelpaze istedi. Yelpazenin de 6-7'yi getirirse ne yapacağız bilmiyorum bu Laline Reis'in. Hakkı ödenmez. Vallahi bugün çok moralim bozuktu. 50 tane silah denedik. 200-300 won oraya domaldık. Yelpazeyi toplam 7-8 kere denedik. Oraya bir sürü won domaldık. Yani domaldıkça domaldık. Yakut bugünün çıkışı oldu çok şükür. Laline Reis'ime tekrardan selamlar, saygılar, sevgiler. Günü kurtardı. Günü kurtardı. Arkadaşlar Yakut'umuz hemen satıldı. 1475'e Yakut'umuzu satıyoruz. Şöyle ilk 1000 won'unu aldım. Heinz'dan bu kardeşimiz bize ritüel atmıştı. Ritüel atan kardeşimize veriyoruz. 476 won daha şimdi para alacağım.
Değil mi? 1400. Aynen. Yakut'unu kendisine teslim ediyorum. Artı altısında bastık. Bu tekrardan durumlar birazcık toparladı. Yani aslında çok da kar yok. Neden kar yok? Yakut'a zaten verdiğimiz para bu arkadaşlar. Yakut'a verdiğimiz parayı tekrar almış gibi olduk. Çok ekstra bir kar yok. Şu an bir çarımızda 1000 won var. Bir çarımızda 2500, 3500, 4000, 5000, 5000, buradan bir para var 1500, 6500. Elmasımızdan gelecek 7000. Safirimiz var 7500 gibi, o tarz bir şeyler arkadaşlar. Hemen hemen 50-50 olduk diyebilirim. Okeyiz, kafiyiz diye düşünüyorum efendim. Arkadaşlar yine gaza geldik. Silah taşlar o kadar pahalanmış ki 30 won olmuş. Sandık alayım dedim bari. İnşallah birazcık silah taşı artılı çıkarabiliriz. Bize bol bol silah taşı artılı lazım. Onu da söyleyeyim. Şu ana kadar çok kötü başladı. 15 silah taşı artısız çıktı. Bir daha artısız çıktı. Bize artılı lazım dostlar. 30 sandıkta 2 tane çıkartabildik silah taşı. Berbat gidiyor. Yine artısız çıktı. Artılı ilki geldi. Şu an bir tane bile deneyemiyoruz. Artılı lazım bize. Artılı maalesef gelmiyor. Bir daha geldi artılı. Bir tane deneyebileceğiz en azından. Ama buraya 300 won verdik bu şeylere. Yumurta çok ucuz. Yumurta 6-7 won. İki tane daha 15-50 geldi. Birazcık daha silah taşı çıkarsa belki toparlar. Güzel. Bir tane daha çıkarsa en azından iki kere deniyoruz. O güzel olur. Bir tane daha oğlum artılı lan. Aha. Tamam, bir artılı daha çıkınca biraz okey oldu herhalde. Emin değilim. İki tane yumurta var. 12 won. 13 won burası. 13 won. Kaç tane çıktı bundan? 75. 10 tane vardı değil mi burada? 5 balya çıktı. 5 kere 25 125 burada var. Buraya kaç tane çıktı bilmiyorum. Herhalde bir 100 wonluk da burada var. 200. 55-60 won falan zarar. Çok zarar değil şükür. Yani kabul edeceğimiz bir zarar. 50-60-70 won zarar. Dostlar sarı da olsak bizim mekana geldik. Bizim uğurlu mekan. Yılan silahı basma mekanı deyince akla gelen mekan bizim için buradır. Mekanda online'ım. Yakut'u çözdük, 1500 won Yakut'tan toparladık. Yelpazemiz de bugün nereden baksan bir 800 won yedi. Yelpaze senin de günü toparlaman lazım oğlum. Ritüel 50 tane attık. Yani ritüel değil demek ki olacağı bu işin. Hani bu ürünün olacağı herhalde ritüel değil. Dedim herhalde metal ya. Şöyle açımı ayarlayayım biraz. Bakın arkadaşlar. Şöyle biraz çapraz ayarlıyoruz. Şöyle biraz abanıyoruz burada. Bol bol. Bol bol basın tamama burada. Bol bol bas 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 bas. Tam yoruldun mu?
İlkinde geçmediyse maalesef geçmez. Ama yine de ben atın şöyle kafasını şöyle birazcık da ayar yaptım. Açı ayarını yaptım. İkinci denememiz ürünümüze toplamda 7 tane 8 tane ritüel atıldı. Dün 3 metal, bugün 2 metal daha 5 artı 5 artı 5 metal 7 ritüel oluyor. 8'e kadar hiç yakmayan yelpazemiz. Bu arada bu yelpazeyi 10 basmayacağım ha. Ya 9 satacağım. Ama bir türlü 9 olmadı. Satmaya da bilirim. Güzel yelpazem. Belki seni çok severim. Bu geçmez. Tıkanma yaptı arkadaşlar. Bu geçmez. Ya buna 20 metal alsak da bu geçmez. Alastorlarımıza bakalım. 2 tane de yumurta vardı, açtım. Tip 2'ymiş bu. Bu neymiş? Bu da tip 1'miş. Yumurtalar da çöp çıktı. Şu maddiyat eksi 250 wondu ya. Artı 250 wondu ya. Hemen bunu eksi 50 yapıyoruz. 300 wonluk sandık girdi. Buradan da Baki kardeşime selam olsun. Tamamen onun gazıyla girilmiş bir rotaydı. Arkadaşlar yelpazemizi satıyoruz. 9'u için çok uğraştık. Ama maalesef başaramadık. Goblin gelecekmiş de benim Goblin'i bekleyecek zamanım yok. 33 tılsım veriyor. 33 tılsım 850 won falan piyasada ama 750 görüyorum. Buradan da böyle bir para veriyor arkadaşlar. Yani böyle bir takas oluyor. 9 çok yormasaydı vermeyebilirdim. Ama tılsımı bir yandan halletmiş olacağız. Yani 33 buz tılsımımız olmuş olacak hiç yoktan. Kardeşimize hayırlı olsun diyelim. Hiç yoktan 33 buz tılsımız oldu. Yelpaze güzel bir yelpazeydi ama bizim için birazcık yetersizdi. Artı 9 kullanılacak bir yelpazeydi bence. Daha üstüne gidecek bir yelpaze değildi. O yüzden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi bu 9 yelpazemiz fazla. Bu yelpazenin maalesef hem Efsun hem 6-7'si bok gibi. 31 buz 5 savunma farkındayım ama bok gibi olduğunu düşünüyorum. Tılsım'la biraz oynayacağım. Okey sandığım vardı. Kral ganimetim vardı. Biraz metal çıkarıp tılsımla oynayacağız bakalım. Yarın mı oynasam? Arkadaşlar itemin bu arada hem Efsun hem 6-7'si içime sinmiyor. 31 buz olduğunu farkındayım da. 31 buz olduğunu farkındayım da Efsun'u değişeceğim. Yani 31 buz benim için o kadar kıymetli değil. 25 15 yarı 15 yarı 25 buz falan olabilir. Ya veyahut full savlı bir şeyler olabilir. Bakacağız. Karanlık böcek çiftel. Buz savunma kopuş. Yarı karanlık buz. Mesela bu tarz bir şey de olur abi. Hani bu tarz bir şey de olur. Üçüncü eklenen bonusuna da denk gelirse hani bir şeyler olabilir. Buz savunma zodyak. Zodyaklık istemiyoruz. Yarı savunma. Karanlık savunma. Yarı buz savunma.
Buz toprak karanlık çok kötü efendim. Yarı direnç bayılma savunma. Yarı direnç düşüş kötü efendim. Toprak karanlık. Şuraya alalım. Buz toprak savunma zayıf. Oranları kötü. Buz bayılma savunma. Toprak buz savunma. Uyumsuz. Yarı savunma. Yarı böcek çöl. Toprak karanlık düşüş savunma. Yani tılsım işi de biraz karışık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Efsun'u görmeye çalışırken biraz oyalanıyorum. Zaten gelmezse daha fazla size göstererek atmam. Buz böcek çöl. Toprak bayılma buz. Ama oranlar çok yarım yamalak. Hani 25 25 20 olabilir. Yarılı buzlu bir şey olabilir. Hani bunlar olabilir. Ona bakıyoruz. Ama gelmiyor. Yarı böcek zodyak. Zodyaklık zaten istemiyoruz. Bu arada başımıza iş aldık ya. Başımıza iş aldık biraz. Küçük kutsamalarda atayım mı? Atıyorum küçük kutsamalarda ya. Oha. Oğlum küçük kutsamayla ne geldi lan? 40 büyü STR geldi lan küçükle. Kalacağız herhalde. Oğlum ne geldi lan küçükle? Küçükle geldi ha. Arkadaşlardan bir destek alıyoruz. Arkadaşlar diyeceğim sandınız değil mi? 525 won vereceğiz arkadaşlar. 12 balya burada gümüş okey aldık. Bir balya daha alacağız şimdi. Şahıs kardeşimizden bir balya daha alacağız. Yes ve sonunda YouTube B şeklinde kendisi de sevinmiş. Son balyamı almadım canım. 13'tü. Burada 13 yok. 12 var. 4, 5, 12. Benim son balyamı vermedi. Balyamı. Balyamı. Son balyamı. 13. 13. balyamı vermedim. Son balyamı vermedim. 13'tü balya sayısı. Balya sayısı 13'tü. Balya sayısı vallahi 13'tü arkadaşlar. Arkadaşlar dostumuzla son olarak konuştuk, anlaştık. 13 paket okey. Bir tane 200'lü şey aldık. 550 won vereceğiz. O şekilde anlaştık şahıs kendisiyle, kardeşimizle. Şimdi arkadaşlara geçiyoruz. Ali'cim arkadaşlarda niye paramız var? Hani Lekerem'le duoyduk. 15 yelpazemin bastıydık Anadolu'da ya. Orada satılan ürünlerden ufak ufak bizim de oluyor. Kerem'le bölüşüyoruz kardeş kardeş. Şu an bu para var ama buraya birazcık daha para gelecek. Yani daha bir 1200, 1310, 1510 daha buralarda gelecek. Hani şimdi burada nasıl bir takas oluyor? Arkadaşlardan veriyoruz. Apex'te aldık. Apex bize Şubat'ın 15 yani Şubat'ın ortasında Bize Lucifer'ımıza yetişecek. Mantıklı mı? Valla ne bileyim işte böyle bir takas oluyor. Çok da kötü değil, çok da iyi değil. Hani çünkü Apex'in T Lucifer'a gelmesine 1,5 ay var. Ne 1,5 ayla? Bir aydan biraz fazla var. Arkadaşlar elmasımızın biliyorsunuz 250 won kaparasını almıştık. Kardeşimiz parasını kasmış. Elmasını almaya geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten elmasını da ona hayırlayalım, uğurlayalım. Güle güle kullansın. Şu an arkadaşlar toplamda 1500-1610 para harcadık efendim. Ve 250 level auramız var. 33 buz tılsımımız var. 150 tane silah taşımız var efendim. Bir adet de galiba kusursuz safirimiz var arkadaşlar. Bunların hepsini işte 1700 won'a falan yapmış olduk. Son durumumuz bu şekilde. İyiyiz, kötü değiliz. Tombala'dan ilk defa buz tılsımı aldım ya. 5 gündür. İlk defa buz tılsımı aldım Tombala'dan. Allah'ım çok şükür. Bugünü gördüm ya. Allah'ım hamdolsun. Bu ne lan? <laughs> Oğlum 4 tane arka arkaya şans simgesi çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. 4 tane arka arkaya şans simgesi çıktı. Toprak tılsımı çöp ama. Dostlar, Gaya'yı aldım. Gaya geldi. Size yemin ederim bir üçlü daha çıktı. Size bakın, şuraya bakın. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane şans simgesi çıktı. İnanılmaz. Ben rekor ilk defa bu kadar çok görüyorum. Neyse. Bir buz tılsımı daha lütfen. Bir de şimşek aldım. Indira Gandhi. Vallahi çok bereketli bir tombala oldu. Allah razı olsun. Bu çarın bu tombalası çok bereketli oldu abi. Arkadaşlar tılsıma bir 100 wonluk takviye koyacağım. Tılsımımıza bir 100 wonluk takviye koyacağım arkadaşlar. Şimdi daha parayı vermedik adamdan. 12 tane aldık. 12. Şimdi 10 tane daha koyduğunda 22 adet olacaktır. 100 wonluk bir efendim tılsımımıza bir 100 wonluk bir takviye koyacağız. 12 adet şahıs kendisinden aldık beyefendi de. Şimdi 9 tane var burada. 9 var. 21 ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 5, 10, 12. Bir saniye. Tamam, ben güveniyorum. Beni kandırmazsın. Bana bir tane tılsımı daha getir. Şimdi şu tılsımı biraz götüreceğiz inşallah. Kıymetli dostlar, şimdi buz tılsımlarımızı aldık. Metallerimizi çıkarmaya çalışacağız. Ticaretten gelen gümüş okeylerim ve gümüş kral ganimetlerim vardı. Şöyle kaç tane olduğunu size göstereyim. Sayıyı görün. <clears throat> Ona göre kaç metal olduğunu görürsünüz. Şöyle bakalım bir.
2, 4, 6, 8. 5'er kere çıksa 20 metal çıkması lazım. Metal sayısı bize de sürpriz oluyor. Metallere bakmadım. 40 tane şu kordan, 13 tane şu kordan çıktı. Burada işte kuşaklar falan var. 8 tane bağlı, 12 tane arttırma çıktı. Arkadaşlar metallere bakmadım. Metaller sürpriz. İnşallah 25 falandır. Uf! 28 çok iyi bir sayı. <coughs> Gerçekten çok iyi bir sayı. Burayı yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar tılsım basma modumuza geçtik. Elimizde olan metalleri değerlendirdik. Biraz da tılsımı zaten parayla aldık. 100 wonluk tılsımımızı bir 100 wonluk geliştirmeye çalışıyoruz. 100 wonluk dememek lazım ama. Burada da şimdi 24 tane de burada desek 4 won, 4,5 won civarında burayı da saysak 200 wonluk tılsımımızı geliştiriyoruz diyelim. 33 tılsımımızı 200 wonluk geliştiriyoruz. Bakalım bismillah, şöyle binekle başlayalım. Şanslı bir şekilde. Şanslı başladık gerçekten. Şanslı devam edelim. Güzel, şanslı gidiyor. Daha da şanslı olalım. Valla hani güzel gidiyor. Bir şey diyemem. Bir tane yandı. Bir tane nazar boncuğu olur. Güzel başladı ama. İnşallah öyle devam eder. Şey diye. 37'ye. Aa güzel 37. Oğlum bir şeyler olur mu ya? Ay bine unuttum ya. Dur kardeşim, bir işimiz var ya. Bir dur, işimiz var. Bizim şansımızı bozma. Arkadaşlar adam ayarımızı bozuyor. Bak. 38 için deniyoruz. Kaç tılsım gitti bilmiyorum. Burada da bayağı bir tılsımımız var gibi gözüküyor. 40 olursa güzel olur. Adam ama şansımızı bizim bozdu gibi. Vallahi adam bizim şansı bozdu gibi. Vallahi herif uğursuz geldi bize ya. Vallahi adam bozdu. Ne güzel geçiyordu ya. Baksanıza abi ya. 38 ne yaptın oğlum? Heh. 39 sen üzme. 39 sen üzme. 39 sen üzme. Tık! Ya tıkı kullanmayayım diyordum da. Şimdi 0 zorlu bir artı diyebiliyorum. 0 zorlu bir artı. Tıkı erken mi kullandık acaba? Ya bir git kardeşim ya. Öf. Lan ne uğursuz adamsın ya. 40 olursa çok iyi olur ya. Vallahi 40 çok iyi olur ya. Tık. Tık da işe yaramadı. Son tılsım. 30 kaçtık? 33'tük. Oğlum 40 çok iyi olur ya.
40 gelmedi. 200 won 33'te 39 oldu. Güzel başladı. 37-38 çok yordu. Şu gudubet adam gelene kadar çok iyi gidiyorduk. Çok iyi gidiyorduk. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hype puanı, beğeni ve abonelik çok iyi olur. Hype puanı verin de videolarımız bir kere bir hype sırasına soktuydunuz. Onu bir daha yapalım. Allah razı olsun. Selametle.